Al bakalım. Hak ettik.
Size hayranım. Mesleğiniz gerçekten çok zor. Duygusal olarak altından kalkmak da güç. Ama yine de başarıyorsunuz.
Eyvah eyvah. Psikolog hanım. Siz buraya bizim ruh sağlığımızı korumaya geldiniz. Dağılmayın, dikkat.
Merak etmeyin, iyiyim ben. Ama siz ne zaman isterseniz yanınızdayım. Nazlı arıyor. Telefonu açmam lazım. Eğer açmazsam aramaya devam eder.
Aynen aynen.
Efendim Nazlıcığım?
İpek.
Nazlı sen niye ağlıyorsun?
İpek, ben birini öldürmüş olabilirim. Ne olur bana yardım et.
Kim anlamıyorum. Bak önce bir sakin ol, tamam mı? Neredesin onu söyle önce.
Başkomiserim ne oluyor?
Cinayet var.
Siz bir şey anladınız mı? Ya telefonda kimle konuşuyordu?
İpek Hanım'ın bir tanıdığı herhalde.
Bir baksana, bir düşmüş mü sisteme?
Benim ekranıma düşen bir bildirim yok.
Ben ne olduğunu anlamadım. Eve girdim. Hiçbir şey yapmadım ben. Adam ölmüş. Nefes almıyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben öldürmüş olamam.
Nazlı bak sakın bir şeye dokunma. Olduğun yerden kımıldama. Sakın yanlış bir şey yapma, tamam mı?
Sakin ol diyorsun, sen kendin panikliyorsun.
Ben burada kalamam İpek. Cesedin yanında nasıl kalayım ben? Çok kötü burası.
Tamam Nazlı bak sakin ol. Bakma cesede. Şimdi beni dinle. Derin bir nefes al. Bana şimdi adresi söyle. Manolyo Sokak. Tamam, tamam sakin ol, tamam mı? Biz geliyoruz.
Tamam.
133 numara, evet Umut. Daire 3. Olay yeri incelemeyi de gönder. Nermin'le Doruk da gelsin, tamam.
Açar mısın kapıyı?
Sakinleşmezsen benimle olay yerine gelemezsin.
Sakinim ben. Sakin olmaya çalışıyorum. Deniyorum. Ama Nazlı'yı görürsem kendimi daha iyi hissedeceğim.
Göreceksin. Göreceksin, merak etme. Ama onun sana ihtiyacı var. Senin sakin olman lazım. Kendini topla.
Çok korkmuş. Hayır, ne işi var? Ne yapıyordu orada anlamıyorum ki.
Göreceğiz ne yapıyordu orada. İpek dur. Dur, sakın girme içeri, dur. Bak daha olay yeri gelmemiş. Kapıya bakacaklar, zorlama var mı, parmak izi var mı, dur.
Nazlı, biz geldik şimdi ama olay yerini bekliyoruz, tamam mı? Sakin ol, tamam mı? Merak etme.
Başkomiserim.
Nazlı?
İpek!
Neredesin Nazlı?
Buradayım ben, odadayım. İpek, sen çıkmadın diye hiçbir yere gitmedim. Burada kaldım, hiçbir şey yapmadım. Hiçbir yere dokunmadım, hiçbir şey yapmadım.
Tamam. Tamam Nazlıcığım, gel. Gel bir tanem, dışarı çıkalım.
Yapmadım.
Tamam. Neymiş yok.
Hiçbir yere dokunmayın. Etraftaki her şey delil olabilir.
Olay yeri yatak odası.
Nazlı Hanım iyi misiniz? Bir su alabilir miyiz?
Getiriyorum komiserim.
Hiçbir şey hatırlamıyorum İpek. Gözümü bir açtım böyle adamın yanındayım. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tamam, tamam Nazlı. Bir su iç. Biraz rahatla tamam mı? Hadi.
Başkomiserim Nazlı Hanım bir şey söyledi mi maktulle ilgili?
Yok, konuşmadık.
Buradayken ifadesini alabilirim başkomiserim isterseniz.
Ha, yok gerek yok. Emniyette sorgularız. Siz bir araştırın bakalım bu evin sahibi kimmiş, neymiş. Komşulara bir bakın. Gürültü patırtı duyan var mı? Belki birilerini görmüşlerdir.
Tamam başkomiserim. Ben komşularla konuşayım, sen ev sahibini araştır.
Ne diyorsun?
Sert bir cisimle başına vurularak öldürülmüş. Vücutta kesici delici alet izi yok.
Boğuşma izi falan.
İlk bulgulara göre öyle bir şey olmamış.
Nasıl yani? Katile karşı gelmemiş mi?
Ya da buna fırsat olmamış. Adli tabip raporunun bulgularına da bakmak lazım. Durum orada daha da netleşir.
Tamam. Konuşuruz yine. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Tam daha iyiymişim. İpek. Şişmiş galiba.
Dur bakayım. Evet çok şişmiş. İnsafsız nasıl vurmuş. Acıyor mu çok?
Ay çok. Of, çok acıyor. Şahin Bey. Görüyorsunuz değil mi başıma gelenleri? Zaten bu hayatta her şey benim başıma geliyor. Hayır orada ben bayılıp kalmışım. O yüz zavallı adamcağız gibi ben de ölebilirdim orada yani bu genç yaşımda. Ay bir hiç uğruna ölüp gidecektim ya.
Nazlıcığım bak bu kadar olumsuz düşünme. Bak yaşıyorsun, nefes alıyorsun. İçerideki adam senin kadar şanslı değilmiş.
Ha, İpek, bir empati kur benimle. Hayır sen hiç ölümle burun buruna geldin mi ya?
Geldi geldi. Biliyor.
Allah'ım. Allah'ım verilmiş sadakam varmış benim ya. İpek, gözümü bir açtım. Böyle adam bana bakıyor. Tek fark. Onun gözü böyle bomboş bakıyor. Benim gözlerim adama bakıyor. O kadar korktum ki. Ya ödüm patladı.
Nereden tanıyorsunuz bu adamı? Ne işiniz vardı burada?
Ben iş aldım. İşte kadın beni aradı. Dedi ki kocam dedi metresini de alıp çocukları da alıp yurt dışına çıkacak dedi. Ben de peşine düştüm öyle.
Ha, sen de dedektifçilik oynuyorsun yani. Maşallah.
Tamam Nazlıcığım sen devam et şimdi. Hı hı. Sonra?
İşte ipuçlarını takip ettim. İpuçları da beni buraya getirdi. Getirmez olaydı. İpek sonra bak ben böyle buraya geldim tamam mı? Buradan çıktım, o odaya gittim. Odanın kapısını açtım. Sonrası yok. Sonrasını hiçbir şekilde hatırlamıyorum.
Ah Nazlı ben sana ne dedim?
Siz nasıl girdiniz içeri Nazlı Hanım?
Yardım aldım biraz.
Kimden?
Çilingir'den.
Hayda, suç üstüne suç. Siz bunları nereden öğreniyorsunuz ya?
Nazlı ne kadar yanlış bir şey yapmışsın. Yaptığın çok yanlış.
Ne yapsaydım İpek? Sen olsan sen de buraya gelince içeri girecektin araştırma yapmak için yani. Biliyorum.
Ha bak. Tanıyor arkadaşın seni.
Lütfen başkomiserim. Şu anda konu ben değilim. Anda kalabilir miyiz lütfen? Hı?
Evet Nazlı Hanım, devam edelim buyurun.
Sonra işte aradım Çilingir'i. Ocakta yemeğim var dedim. Ev yandı yanacak ne olur gelin kurtarın dedim. Adam geldi şak diye açtı kapıyı. Sormadı ki. Sormadı bile yani ev sizin mi değil mi demedi.
Ya sen adamı kandır. Ondan sonra da suçla. Ne güzel ya.
Tamam. Hadi bak derin nefes al.
Bir şey olmayacak değil mi?
Var mı bir şey duyan?
Apartmanda kimse yok. Herkes işte. Ya birkaç tane yaşlı var. Onlar da ne bir şey görmüş ne de duymuş.
Ev sahibini bile tanımıyorlar ki. Apartman kim kime dumduma. Yalnız bir tane kapıcı varmış. O biliyordur belki. Baksana.
Ne yapıyor bu? Kaçıyor mu?
Kaçıyor galiba.
Birader! Hop! Buraya gel! Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel!
Gel abi gel. Gel aşağı gel. Sen niye kaçıyorsun bizden?
Korktum.
<laughs> Allah Allah, hep de aynı hikaye. Niye korkuyorsun? Biz insan mı yiyoruz?
Şikayet ettiler sandım.
Kim?
4 numara Berke Beyler. Dün akşam tartıştık. Çöpler hep geç çıkarıyorlar dışarı. Sabaha kadar sular akıyor. Apartman leş gibi kokuyor. Daire sakinleri hep bana kızıyor.
Abicim, akıl var, mantık var. Bir çöp meselesi yüzünden niye bu kadar polis gelsin?
Ya abi sen onu bunu geç. Bana 3 numarada kim oturuyor onu söyle.
Ne yaptınız?
Aynı başkomiserim. Vatandaşa sınırsız hizmet. Al bakalım poşetini.
Evde Arzu Özden oturuyormuş başkomiserim. Ama ev sahibi yurt dışında yaşıyormuş.
Siz kalın burada. Mahalleyi bir araştırın. Şu Arzu'yu da bir bulmaya çalışın bakalım. Bir de maktulün iş yerine de gidin.
Tamam başkomiserim.
Merak etmeyin, zaten Umut bilgileri atacak, hallederiz.
İyi hadi kolay gelsin.
Şurada market var, oradan başlayalım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Sizi bir hastaneye götüreceğiz Nazlı Hanım. Bir muayene olun, başınıza falan baksınlar. Sonra da emniyete alacağız.
Biz götürseydik.
Alalım Nazlı Hanım'ı.
Ben gidebilir miyim?
İpek.
Nazlıcığım, başkomiserin dediği gibi yapalım. Emniyette görüşürüz, tamam mı? Merak etme. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Nazlı yapmış olamaz. Siz de tanıyorsunuz onu zaten.
Cesedin yanında bulduk.
Siz şaka yapıyorsunuz herhalde. Ha, yapmıyorsunuz. Ben gerçekten şu anda size inanamıyorum. Nazlı başına darbe almış. Ne yaptı? Adamı öldürdükten sonra kendi kafasına vurup bayılttı mı kendini?
Bilemem. Bilemem. Bunları öğrenmek için sorgulayacağız zaten. İşimiz bu ya. Hep bunu yapıyoruz ya. Arkadaşınız diye bildiklerimizden vaz mı geçelim?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Bak baştan anlaşalım. Ya bu cinayete de diğer cinayetler gibi yaklaşırsın ya da dışında kalırsın. Emniyete gidene kadar vaktin var. İyi düşün.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.